Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde A'raf suresi on ikinci ayeti kerimesinden yirmi ikinci ayeti celleye kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle mâ mena'ake ellâ tescüde iz emertuk. Yüce Allah İblis'e, emrettiğim halde seni Adem'e secde etmekten alıkoyan nedir dedi. Bu soru kınama ve azarlama ifade eder. Kâle ene hayrun minhü. Şeytan, ben Adem'den daha üstün ve ondan daha şerefliyim. Üstün olan daha aşağı derecede olana nasıl secde eder dedi. Bundan sonra secde etmemesinin sebebini açıklayarak şöyle dedi. Halakteni min nari ve halaktehu min tin. Benim aslım onun aslından daha üstün olduğu için ben ondan daha şerefliyim. Çünkü ben ateşten yaratıldım. Ateş çamurdan üstündür. Zavallı şeytan kendisine secde etmeyi emreden Allah'ın emrini nazar itibara almadı. Lanetli şeytan yaratıldığı aslını nazar itibara aldı da şereflendirme ve saygı kazandırma unsurunu nazar itibara almadı. Bu unsur Allah'ın Adem'i eliyle yaratması, ona kendi ruhundan üflemesidir. Şeytan yanlış bir kıyas yaparak hataya düştü. Allah onun ateşin çamurdan daha üstün olduğunu iddia ederek yapmış olduğu kıyasın çirkinliğini açıkladı. Çünkü vakarlı ve ağırbaşlı olmak çamurun şanındandır. Yakmak ve hafiflik ise ateşin şanındandır. Çamur bitme, gelişme, artma ve ıslah yeridir. Ateş ise işkence yeridir. Böyle bir kıyaslama yapmakla aslına hainlik etmiş ve bu kıyas onu helak ve bedbahtlığa sürüklemiştir. İlk defa kıyas yapan ve hataya düşen iblistir. Kim kendi dini görüşüne göre kıyaslayarak açıklarsa Allah onu iblisle bir tutar. Kâle fehbit minha fema yekûnü leke en tetekebbera fîhâ. Yüce Allah öyleyse cennetten in. Bana itaate ve emrime karşı kibirlilik gösterip de mukaddes yurdumda oturman doğru değildir dedi. Fahruç inneke mine sâgirin. Çık çünkü sen zelil ve alçaklardansın diye buyurdu. Şeytan kibirlilik gösterince Allah ona zelillik ve aşağılık elbisesini giydirdi. Zira kim Allah'a karşı alçak gönüllü olursa Allah onu yüceltir. Kim de Allah'a karşı büyüklük taslarsa Allah onu alçaltır.
Kale enzirni ila yevmi yub'athun. İblis bana tekrar dirilecekleri güne kadar mühlet ver dedi. Mel'un sözü değiştirdi ve ölümden kurtulmak için Allah'tan kıyamet gününe kadar yaşama izni istedi. Çünkü kıyamet gününden sonra artık ölüm yoktur. Yüce Allah ona cevap vererek Kale inneke minel munzarin. Haydi sen yaşama izni verilenlerdensin buyurdu. Yüce Allah İblis'e birinci sura kadar yaşama izni verdi. Bu birinci surda bütün mahlukat ölecektir. İblis ise bütün insanların kalkarak alemler Rabbi Allah'ın huzuruna çıkacakları ikinci sura kadar yaşama izni istemişti. Yüce Allah bunu kabul etmedi. Bu görüşü başka bir ayet desteklemektedir. Kâle fe inneke minel munzarîne ilâ yevmil vaktil ma'lûm. Haydi sen bilinen güne kadar yaşama izni verilenlerdensin buyurdu. Ee, Sad suresinde. Kâle febimâ ağveyteni leek'udenne lehum sırâtekel müstakîm. İblis öyleyse beni azdırman ve saptırman sebebiyle yol kesenlerin yolcunun yolunda oturdukları gibi ben de Adem'i ve zürriyetini aldatmak için hak olan ve cennete ulaştıran yol üzerinde oturacağım. Sümme leatiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim ve an eymanihim ve an şemailihim. Sonra dört taraflarından, yani önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından senin kullarına gelip onları mutlaka senin dininden çevireceğim. Mutlaka onlara hak ve batıl yolların tümünden geleceğim. Onları haktan çevireceğim ve onlara batılı güzel göstereceğim. Yüce Allah'ın rahmetiyle kulun arasına girmiş olmaması için onların üstünden e, gelmeye imkan bulamaz. وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Sen onların çoklarını itaate eden ve nimetine şükreden müminler olarak bulamazsın. Kâle uhruç minha medmûmen medhûrâ. Allah buyurdu ki haydi rahmetimden kovulmuş olarak cennetten çık. Lemen tebi'ake minhum leemleenne cehenneme minküm ecma'in. Andolsun ki insanlardan ve cinlerden kim sana itaat ederse cehennemi mutlaka aldanıp sana uyanların tümüyle dolduracağım. Lemendeki lam yemini pekiştirmek için getirilmiştir. Bu Allah'ın emrini bırakıp da şeytana uyan herkes için azap bildiren bir tehdittir. Veya Adem üskün ente ve zevcükel cennet. İblis cennetten kovulup çıkarıldıktan sonra ey Adem, eşin Havva ile beraber cennette yerleş dedik. Fekülâ min haythu şi'tümâ ve lâ tekrabâ hâzihi şecerete fetekûnâ minel zâlimîn.
Cennetin meyvelerinden dilediğinizden, dilediğiniz yerden yiyin. Ancak şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz diye emrettik. Yüce Allah onları imtihan etmek ve denemek için cennetin bütün meyvelerinden yemelerini mubah kılıp sadece bir ağaca yaklaşmamalarını emretti. Ağacı onlara gösterdi ve ondan yemelerini yasakladı. O zaman şeytan onları kıskandı ve onlara vesvese verip aldatmaya ve tuzak kurmaya çalıştı. Ve vesvese lehume şeytanu liyubdiye lehuma ma vuriye anhuma min sevatihima derken açılması ayıp olan örtülü avret yerlerini kendilerine göstermek maksadıyla ağaçtan yemelerini teşvik için onlara vesvese verdi. Ve gâle mâ nehâkümâ rabbükümâ an hâzihi şecerate illa en tekûnâ melekeyne ev tekûnâ minel hâlidîn. Bu ayet melun şeytanın vesvesesini açıklamaktadır. Yani şeytan onlara şu şekilde vesvese verdi. Rabbiniz sizin bu ağaçtan yemenizi, sırf melek olmanızı veya cennette ebedi kalanlardan olmanızı istemediği için yasakladı. Ve gâsemehumâ inni lekümâ minen nâsihin. Ve bu konuda Allah adına onlara and içti ve sonunda da onları aldattı. Demek ki bazen Allah'a iman eden kimse de aldanır. Burada mübalağa ifade etmek için e, gaseme e, sigası kullanıldı. Çünkü bu konuda birisiyle yarışan o hususta çok çalışır. Fedellâhümâ bi gurur. Böylece Allah adına yemin etmek suretiyle onları hileleriyle aldattı. Onları yeminle aldattı. Adem hiç kimsenin yalan yere Allah adına yemin edeceğini sanmıyordu. Böylece şeytan vesvesesi ve Allah adına yemini ile onları aldattı. فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا. Ağaçtan yiyince avret, avret yerleri açıldı, elbiseleri yavaş yavaş düştü de her biri diğerinin avret yerini görerek utandı. Ve dafika yaksifani aleyhima min verakil cennet. Daha önce cennet elbiseleri giymişken şimdi avret mahallerini örtmek için cennet yapraklarını birbirlerine yapıştırmaya başladılar. Kendilerini örtmek için yaprakları koparıp yapıştırmaya başladılar. Ayette geçen hasfe kelimesi dikmek ve yapıştırmak manasındadır. Ayakkabıyı dikti manasına gelen hasfen ne'al bu köktendir.
Adem ile Havva'nın elbiseleri avret mahalleri üzerinde bir nurdu. Ne Adem Havva'nın ne de Havva Adem'in avret mahallerini görüyordu. Bu hatayı işleyince avret mahalleri görünmeye başladı. Ve nâdâhumâ rabbuhumâ elem enhekümâ an tilküme şecerati ve egul lekümâ inne şeytâne lekümâ aduvvun mübîn. Yüce Allah kınama ve azarlama şeklinde onlara şöyle nida etti. Ben sizi bu ağaçtan yemekten sakındırmadım mı? Size melun şeytanın düşman olduğunu bildirmedim mi? Yüce Allah Hazreti Adem'e şöyle dedi. Sana verdiğim cennet ağaçları yetmedi mi de bu ağaçtan yedin? Adem evet, izzetine yemin ederim ki yetti, fakat senin mahlukatından herhangi birisinin senin adına yalan yere yemin edeceğini zannetmiyordum dedi. Yüce Allah buyurdu ki izzetim hakkı için seni mutlaka yeryüzüne indireceğim. Bundan sonra geçimini meşakkatle temin edeceksin buyurdu. Ee, ve burada e, bundan sonraki sayfada inşallah devam edeceğiz. Ee, bu sayfanın e, irabı üzerinde şimdi ne yapıyoruz? Duruyoruz inşallah. Gale. Bismillahirrahmanirrahim. Gale mazi fiil, e, fetha üzere mebni, faili nedir? Hüvedir. Ma mena'ike. Ma burada istifham ismidir. E, mena'a mazi fiil. E, evet. <clears throat> K ise mef'ul bisari. Fiilin e, mef'ulüdür. E, Ella tescüde en la demektir burası. En nasb edatı, la nefi edatı. Tescüde muzari fiil. Enden dolayı mahsus masb alameti fetha. İz emertüke, buradaki iz mef'ul bisari. Emertü burada mazi fiil. Çünkü üzerine mebni tü onun faili, ke mef'ul bisari. Gale e, mazi fiil ene hayrun minhü dediğim zaman ene burada e, zamir e, munfasıl mebni mahallen merfu müpteda. Galenin faili hüve biliyorsunuz. Hayrun haber merfu raf alameti damme ene müptedasının e, haberidir. Minhü e, mef'ul bi gayri sarih e, haberin mamülü. Halakte mazi fiil e, sükun üzerine mebni te onun faili nun nunu vikaye ye ise onun mef'ul bi sarih min narin e, şibi cümle olarak haldir. Ve halakte yine vav atıf halakte mazi fiil sükun üzerine mebni te zamir muttasım mebni fi mahalli fail hü zamir muttasım mebni fi mahalli nasb mef'ul bi sarih min tînin şibi cümle olarak haldir.
Gale mazi fiil fethacele mebni faili müstetir hüve fehbit buradaki fe rabıt ihbit orada emir fiil sükun üzere mebni faili vücube müstetir ente minha mef'ulü bi gayri sarih fe ma dediğimiz zaman da manefi edat orada e, yekûnü fiili muzari nakıs leke şimdi cümle olarak e, yekûnünün haberi mahallen mansup ente tekebbera en nasbedatı tetekebbera fiili muzari bu e, evvel mastarda yekûnünün ismidir ve kendisi nedir? E, cümle olarak e, mahallen merfudur. Fiha e, tetekebberanın mef'ulü bi gayri sarih fahruç fe atıf uhruç yine emir fiil. Şimdi üzere mebni ente onun faili. İnneke mine sâgirin inne hurum şebbe bil fiil ke zamir muhtasım mebni fi mahal nasb ismi inne. Mine sâgirin şibi cümlesi mahallen merfu innenin haberi. Kale enzirni kale mazi fiil üzere kale mazi fiil fetha üzere mebni faili müstetir hüve enzir emir fiil üzere mebni. Evet nun nun vikaye ye burada mef'ul bis sarih mahallen mansup. İlâ yevminde yine mef'ul bi gayri sarih. <clears throat> Yüb'asün burada muzari meçhul fiildir. Vav onun naibi failidir. Kale mazi fiil fethacere mebni huve faili inneke minel munzarin inne müşebbehe ke innenin ismi minel munzarin de e, innenin mahallen merfu haberidir. Kale febime aveyteni kale mazi fiil faili huve fe burada e, atıf bima b harfi cer ma may masdariye aveyte e, dediğimiz zaman da e, muzari fiil pardon aveyte mazi fiil e, üzere mebni te onun faili nun nun vikaye ye mef'ul bisari ve akudenne'deki lam e, burada kasemdir. Akudenne e, fiili muzari e, kendisi fetazele mebni lennehu ittisale bihi nunu tevkid faili vücube müstetir ene. Lehum mef'ul bi gayri sarih sıradake mef'ul bi sarih muzaf muzafile el müstakim sıradakenin sıfatı. Sümme le atiyennehum atiyennehum <clears throat> sümme burada atıf lam kasem atiyenne muzari fiil yine fetazele mebni hüm mef'ul bi sarih min beyni eydihim mef'ul bi gayri sarih min halfihim eydihim üzerine matuf ve an eymanihim cümle olarak min halfihim üzerine matuf mef'ul bi gayri sarih ve an şemailihim de an eymanihim üzerine matuf cümle olarak bunlar mef'ul bi gayri sarihler. Evet.
Vav atıf, evet, la tecidü'deki la nefiyedat, tecidü muzari fiil, e, faili ente, eksera mef'ul bisarih muzaf, muzafile, şakirin ikinci mef'ul masup nasb alametiye. Gale uhruç, gale mazi fiil, fetha zere mebni, huve faili uhruç emir fiil, sükun üzere mebni, fail vücube müstetir ente, minha mef'ul bi kaysari, mez'ümen e, hal mansup, e, medhuran hal mansup nasb alametleri fetha. Lemen tebi'ake, evet lam burada kasem, men e, burada e, müpteda ismi mevsul, e, muhallen merfu, tebi'a mazi fiil, e, fetha üzere mebni, hüve failike mef'ul bisari, minhum mef'ul bi kaysari, le emle enne'deki lam cevapta geldi. Emle enne muzari fiil, e, fetha üzere mebni, lenne ittesale bihin onu tevkit, faili vücube müstetir ene, cehenneme de mef'ul bisari, e, leen le emle enne cehennem cümlesi lemendeki men müptedasının haberidir. Muhallen merfu minküm mef'ul bi gayri sarih ecmain manevi tekittir. Veya Adem üskün vav atıf yani nida idatı Adem'i münada merfu raf alameti damme e, üskün emir fiil üskün üzere mebni faili vücube ente ente e, tekit. Evet, lafzı tekit ve zevcüke e, onun üzerine matuf el cennete mef'ul bisari feküla fe atıf küla emir fiil e, mebni bi hasfin nun elif onun oradaki e, faili çünkü tesniye min haytü e, mef'ul bi gayri şi'tüma, evet e, şi'tüma mazi fiil e, tüma onun faili ve la takrabadaki vav atıf la nefidatı takraba e, muzari fiil e, e, nehi ve cezimden dolayı e, nun, nun düşmüştür. E, elif onun faili hadihi şecarate mef'ulü bih e, sarih eşşecarate hadihiden e, müşarile yahut bedel. Fetekûnâ fe e, fail sebebiye tekûnâ burada e, fiil muzari nakıs e, nun fa'dan dolayı düştü. E, evet e, oradaki elif tekûnenin e, ismi minel zalimin işi cümlesi de mahallen masup tekinenin tekûnenin e, haberidir. Fe atıf vesvese. Vesvese mazi fiil. E, lehuma mef'ul bi gayri eşşeytanü fail.
Li yübdiye'deki lam lam-ı talil yübdiye fiili muzari e, lam-ı talilden dolayı mansup faili müstetir hüve lehuma mef'ul bih gayri sarih ma mef'ul bih sarih ismi mevsul mahallen mansup vüriye mazi fiil fetha zere mebni hüve faili anhuma mef'ul bih gayri sarih min sevatihima o da mef'ul bih gayri sarih muzaf muzaf ileyh ve gale vav atıf gale mazi fiil e, faili hüve müstetir ma nehaküma ma nefi edatı neha mazi fiil küma mef'ul bi sarih rabbü fail merfu muzaf küma muzaf ileyh an hadihi şecerati bu da mef'ul bi gayri sarih eş şecerati hadihiden bedel. İlla istisna en tekûna en nasbeda tekûna fiil muzari enden dolayı mahsus nasb alameti bir hasfin nunna oradaki ismi tekûne nakıs çünkü melekeyn ise haberidir. Mahsus nasb alameti cezimliye. Ev tekûna yine birinci tekûnenin üzerine matuf na onun ismi minel halidin şimdi cümlesiyle e, ikinci tekûnenin haberidir ve mahallen mansuptur. Ve gasemehuma vav atıf gaseme mazi fiil faili hüve hüma mef'ul bisari inni innehu müşebbehe ye innen ismi e, leküma leminen nasin haberin önüne gelmiş olan e, mamül e, leminen nasihin ise e, burada innenin haberi mahallen merfu. Fedellahüma fe atıf della mazi fiil faili müstetir hüve hüma mef'ul bisari bi gururin mef'ul bi gayri sari mahallen masub. Felemma zâga fe istinaf lemma şart edatı zâga mazi fiil e, tesniye olduğu için elif ka'daki elif faili eşşecerate mef'ul bisari e, bedet mazi fiil e, fetazere mebni ta te'nis lehuma mef'ul bi kayseri sevatü fail merfu alameti e, damme muzaf hüma muzafile ve dafika vav atıf dafika mazi fiil e, elif onun faili yaksifani muzari fiil e, merfu alameti müsbutunun e, elif yine e, fail aleyhima mef'ul bi gayri sarih min veragil cenneti desek bu da mef'ul bi gayri sarih. Ve nadahuma vav atıf nada mazi fiil hüma mef'ul bih e, sarih mahallen mansup rabbü fail merfu muzaf hüma muzafile elem en heküma e istifham lem cezmedatı enhe muzari fiil faili vücube müstetir ene küma mef'ul bih sarih antil küma e, o da mef'ul bih gayri sarih.
E, evet. Eşşecerati e, bedel. Evet. Eşşecerati bedel. Ve ekul vav e, burada e, atıf e, ekul e, ekul evet. E, muzari fiil e, e, cevap da gelmiştir. E, fail ene leküma mef'ulü bih gayri sarih inne şeytane inne müşebbe şeytane ismi leküma adüvün önüne gelmiş mamül adüvün e, innenin, innenin haberi mübinin de onun sıfatıdır diyoruz. Bu şekilde bugünkü dersimizi bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam bilelliga inşallah.